Sevgili hanımlar, beyler, Donetsk'ten herkese tekrar merhabalar. Evet, Donetsk'teyim ve yanımda da Milliyet'in en kıdemli muhabirlerinden Sayın Gökhan Karakaş var. Sayın veyahut da bey demeyeceğim, Gökhan abi diyeceğim. Kendisi sağ olsun geldi buralara ve insanlarımızı bilgilendirmek için geldi. Ve onunla güzel bir hoş sohbet yapacağız. Peki nerede? Donetsk'in meydanında, arkamızda Lenin heykeli var. Birazcık bu meydanda dolaşacağız hem de sohbet edeceğiz. Gökhan abi nasıl görmüş buraları? Hangi gözle görmüş buraları? 20 yıllık bir gazeteci olarak bir sürü deneyimi var ve bizlere anlatacak Donetsk'teki durumu. Gökhan abi hoş geldin.
Cem, teşekkür ediyorum. Bu ülkeyi tanıtmak için çaban için ayrıca seni takdir ediyorum.
Teşekkür ediyorum. Sen ilk defa Rusya'ya geldin.
Tataristan'a gitmiştim çok yıllar önce. Çok verimli bir seyahat olmamıştım.
Aha.
Moskova ve Donetsk, Donbass bölgesi ilk.
Aslında dünyayı geziyorsun. Dünyayı gezmekte kalmayıp farklı konulara da değiniyorsun. Deniz, bir de Deniz Kartalı diye zaten sitem var sağ olsun. Çok iyi işler de çıkartıyorsun orada. Ama Milliyet'te de çok enteresan hikayelere değiniyorsun. Sana şunu soracağım. Depremden oranın tozuyla ayağında geldim buraya. Maalesef insanlarımız vefat etti. Ama buradaki haberleri de oraya aktarmak istiyorsun. Buradaki ilk görüşlerin nedir? Bir anlatır mısın kısacası?
Önce bir parantez açayım. Dünya deniz jeopolitiği üzerinden şekilleniyor.
Evet.
Küresel olarak zaten deniz jeopolitiğini iyi bilirsek olur.
Gel şöyle de bir gezelim. İnsanlar bir şeyler görsünler.
Deniz jeopolitiği dünya dengelerinin ilk unsuru.
Evet.
Onun için denizciliği çok önemsiyorum. Depremde de bunun önemine vardık. Hatay, İskenderun gibi bir limanın yıkılması yardımların ne kadar geç gitmesini sağladı. Pek çok belki insanın ölümünün neden olan da lojistiğin yeteri kadar ulaştırılmaması oldu.
Evet.
Deniz yollarının, gemi hastanelerin, müze gemi kentlerin, yani insanların konaklayabileceği gemi kentlerin varlığı deniz jeopolitiğinin önemini bir kez daha ortaya koydu. Çok yıkıcı bir deprem yaşadık. Başımız sağ olsun.
Cümlemizin, evet.
Anadolu coğrafyası, Türkiye'miz bu depremi de atlatacaktır umarım. Kalanlara başsağlığı dilerken gidenlere de rahmet dilemek çözüm mü bilmiyorum ama gerçekten ülkemizin başı sağ olsun. Bir şey daha söylemek istiyorum. Bir bam teli daha sayın izleyicilere sunmak istiyorum. Ben şu anda savaşın olduğu bir kentteyim değil mi?
Evet.
Donbass'ta.
Evet.
Donetsk, Luhansk, dün Mariupol'daydık.
Donetsk. Ve şu anda top seslerini duyuyorsunuz değerli arkadaşlar.
Hava savunma füzeleri, top ya da füze, ne olduğunu pek anlamlandıramıyoruz ama bir savaş çığlığı olduğu kesin. Deprem bunun 100 katını yaptı.
Evet.
Doğa
Bir gecede.
saat 4'ü 6 Şubat 2023 gecesi saat 4'ü 17 geçe deprem bir savaşta yapılabilecek hasarın 100 katını yaptı. Belki 1000 katını yaptı. Bilemiyorum rakamsal boyutunu. Şu anda duyduğumuz bu seslerden çok daha büyük etki uyandırdı. Çok can kaybımız var. Şunu söylemek istiyorum. Doğayla dost olmak gerekiyor. İnsanoğlunun kendine verdiği zararı başka hiçbir şey vermiyor. Onun için hem deprem duyarlılığı hem de savaş duyarlılığı olursa insanların hayatta kalma oranı daha yükselir.
Maalesef. Çok haklısın, doğru söylüyorsun. Geldin Donetsk'e.
Evet.
Birkaç gündür geziyorsun zaten. Farklı farklı hikayeler yakaladın. Köşende de bildiriyorsun. Ne düşünüyorsun bu konu hakkında?
Türkiye'nin en güçlü yazılı basın organlarından Milliyet için buradayız.
Evet.
Çalıştığım, emek verdiğim Milliyet Gazetesi için buradayız. Bu duyarlılığı gösteren Milliyet Gazetesi yönetimine de çok teşekkür ediyorum. Çünkü bu refleksi gösteren başka hiçbir kurum yok Türkiye'de. Bunun en büyük nedeni de sensin tabii ki. Seninle olan diyalogumuz ve görüş alışverişimiz bizi buraya getirdi. Ben bir demir leblebi ağzımda geveliyormuşum, yutamıyormuşum. O demir leblebiyi paylaşmak istiyorum ben.
Buyur.
Cem Kıran videosunda. O demir leblebi Minsk Anlaşması'ymış. Minsk Anlaşması'ymış. Sayın Rusya Başkonsolosu, İstanbul Başkonsolosu Brovov ile yaptığım, geçen yıl yaptığım röportajda Minsk Anlaşması'nı öğrenmiştim. Ne olduğunu anlamaya çalışmıştım. Burada anladım. 2014 yılında imzalanan Minsk Protokolü ya da Minsk Anlaşması'nda işte taraflar Rusya, Ukrayna ve Birleşmiş ve Almanya, Fransa diye geçiyor. Avrupa Güvenlik İşbirliği Teşkilatı adına imza koyan gözlemci ülke adına Minsk Anlaşması'nın aslında huzur getirecek bir anlaşma olduğunu burada gördüm. Çünkü buradaki yerel halk da, yani eğitim seviyesi ne olursa olsun Minsk Anlaşması'nın önemine değiniyor.
Evet abi.
Donbass eyaleti de Minsk Anlaşması'ndan henüz 6-8 ay önce Mayıs 2014'te bağımsızlığını ilan ederek Rusya yanlısı bir tavır sergileyerek özerk bir cumhuriyet olmuş. Minsk Anlaşması'nın aslında bir barış protokolü olduğunu da gördüm burada. Bu demir leblebiyi burada hazmedebiliyorum. Tarafların bu protokole saygı duymasının daha çok insanın ölümüne engel olacağına da inanıyorum. Bunu da burada belirtmek istiyorum.
Kendin çocukları gördün abi.
Evet.
Çocuklarla röportaj yaptın. Küçük çocuklar, kadınları gördün. Yıkımı gördün. Bunların hepsini gördün.
Benim sormak istediğim sana, sen Türk basınının bir kalemisin. O Türk insanını bilgilendiren bir insansın. Çok insan buraya gelmedi Türkiye'den. Yani olayı her zaman insanımız diyor ki objektif bakın, objektif bakın ama Ukrayna tarafına baktığımızda birçok gazetecimiz orada ve dediğin gibi Milliyet olarak ilk defa buraya geliyorsun, insanları dokunuyorsun. Duygusal olarak nasıl hissediyorsun kendini?
Savaş hangi gerekçeyle olursa olsun doğru değil.
Evet.
En kötü barışı en iyi savaşa tercih ederiz. Büyük Önder Mustafa Kemal Atatürk yurtta sulh, cihanda sulh. Peace in the world, peace in the country derken aslında buna vurgu yapmış. O mavi gözlü dev.
Evet.
Barış olmalı, hep barış olmalı. Ben buraya savaş altındaki Donetsk ve Luhansk için değil, bir tiyatro gösteri, Bolşoy balesini görmeye gelmeliydim.
Görmeye gelmek istedim.
Biraz dün gördük değil mi?
Evet.
Donetsk Opera ve Bale Tiyatrosu'nu.
Bale tiyatrosu.
Orada belki Hamlet sergilenmeliydi. Ben onu izlemeye gelmeliydim. Savaşta füzelerin ve bombaların uğultusunda keşke olmasaydım. Barış için burada olsaydım. Çocuklar yine gülüyor. Çocuklar yine tebessüm ediyor. Ama gençler henüz geleceklerini sağlama konusundaki tereddütlerini yüzlerine yansıtmışlar.
Evet.
İnsanların normalleştiğini, normalleşmeye başladığını da gördüm. Savaşın üzerinden bir yıl geçti. Bir yıldır süren bir operasyon.
Bu arada buradaki bu bölge halkı 9 yıldan beri bu çatışmalar içerisinde biliyorsun.
Minsk protokolüne vurgu yapıyorsun.
Evet.
2014 yılından beri 9. yılına giren bu çatışmalar Ukrayna'dan atılan füze ve bombalarla yıkılan bir şehirden bahsediyoruz. Bunu ben söylemiyorum. Buradaki halkın yaklaşık 10-12 kişiyle görüştük matematiksel olarak. Belki 15 kişiyle görüştük. Hepsi Ukrayna'dan gelen yıkıcı silahlarla evlerimizi, yuvalarımızı kaybettik dediler. Ve 9 yıldır süren bu gerginliğin 2023 yılında da devam ettiğine ben de şahit oldum.
İnsanlarımız,
Yeni bir gerginlik değil, yeni bir savaş değil.
evet. İnsanlarımız bazen maalesef oturdukları yerden işte onlar sizin karşınıza çıkartılan FSB ajanları, efendime söyleyeyim Ruslar önünüze çıkartıyor bilerek.
Evet.
Kaldı ki sen benimle sen seçtin.
Ben seçtim röportaj yapacağım insan.
Evet. Pazarda sen seçtin.
Cebimdeki sigarayı aldığım yarım saat önce.
Evet. Adamla konuştu. Evet.
Evet.
Şimdi
Büfeciyle, market, magazin deniyor. Magazin. Ben seçtim röportaj yapacağım insanları. Ya bu kadar kurgu olamaz. Bunu geçelim. Bu benim işim değil. Kimseyi aklamak benim işim değil. Ama insanların 9 yıldır süren bu kaos ortamından kurtulmak için de adımlarını hızlandırdığını görüyorum.
evet.
Bir an önce 9 yıldır süren bu gerginlik bir an önce bitmeli. Savaş bitmeli, barış olmalı. Çocukların yüzlerinde gelecek tebessümü olmalı.
Bomba tebessümü, bomba korkusu olmamalı.
Burası madenci kenti.
Madenci o yönünü de yaşayamadım, kömür.
Kömür madeni.
Yani burada kömürün artık yenilebilir enerjiye geçen bir dünyada elektrikli araçların hibrit teknolojisini damga vurduğu bir dönemde kömür kenti bizim Zonguldak'ımız gibi, Soma'mız gibi, Manisa Soma gibi kömür kentini kömür işçilerini görerek tanımak isterdim.
Evet.
Azov'da metal endüstrisinin nasıl geliştiğini, dünyanın en büyük metal sanayilerinden biriydi Azov. Tam ismi Azovstal
Azovstal, Azov Çelik Fabrikası, evet.
fabrikasını işçileriyle, emekçileriyle çekmeyi çok isterdim.
Çekmek, görmek, hikayelerini anlatmak isterdim.
Ailelerinin hikayeleriyle, çocukların gelecek planlarını öğrenmeyi çok isterdim. Onun için savaş hayatı kamufle ediyor. Savaş hayatı yok ediyor. Kömürcü kentinin, kömür kentinin tiyatrosuyla, balesiyle, Lenin heykelleriyle ve dostlukla, barışla anılmasını herkes gibi ben de çok istiyorum.
Bu arada biz gezerken Gökhan abi röportaj yapıyordu. Ben de kendisine çevirilerde yardımcı oluyordum. Pek çok insan, ben de çok şaşırdım. Ülkemizde meydana gelen felaketi biliyorlarmış, duymuşlar ve gerçekten hepsi sabırlar diledi. Çok üzüldüklerini belirttiler. Bu beni üzdü. Ülkemin böyle felaketlerle buralarda bile, yani savaş bölgesinde bile bu şekilde duyulması beni üzdü. İnsanlarımın vefat etmesini duymuşlar. Bir taraftan çok onur edici. Savaş altındaki insanlar bunu görüp Türk olduğumuzu öğrenince başsağlığı diyorlar. Bir taraftan da kendi acılarını bile şey yapmıyorlar, anlatmak istemiyorlar çok fazla.
Şimdi gene 12-15 röportaj yaptım diyorum. Bunun yarısı bana başsağlığı diledi.
Evet.
Zülfiyar'e dokunuyorsun Cem. Bu insanlar da Zülfiyar'e dokundu. Bizim o işte sol tarafımızdaki cevhere dokunan çok sözler duydum ben. Ama en önemlisi, beni bende iz bırakan diyeyim. Hepsi önemli tabii ki. Bende iz bırakan Mihalev Petrovich'in demir ustasının ben senin ülken için bir demir heykel yaparak deprem şehitlerinizi ebedi kılmak istiyorum.
Demir ustası, evet.
Onların bu dünyadan göçmediklerini bir metal heykelle size anlatmak istiyorum. Bunu da hediye etmek istiyorum demesi bende çok büyük iz bıraktı. Ben bugün haberimizde de Milliyet Gazetesi'nde de bunu yazdım.
Değerli arkadaşlar, o Gökhan Karakaş'ın haber linklerini açıklamalar kısmına, videonun aşağısındaki açıklamalar kısmına bırakacağım. Oradan okuyabilirsiniz kendisinin yazılarını. Gerçekten çok güzel <clears throat> şeyler, hikayelere dokundu Gökhan abi. Ben maalesef o tarz hikayeler yapamıyorum. Çünkü benim takipçilerim, Çoğu insan bu tarz şeyleri istemiyor, izlemiyor. TikTok genelde seyrediyorlar maalesef. Ama Gökhan abinin okurları daha böyle şeyleri okuyor ve Gökhan abi de aslında böyle şeyler çekmeyi seviyor. Bir de o var.
Acıyı hissetmek için coğrafyanın, kilometrenin önemi yok.
Evet.
Şu anda sanıyorum Maraş merkez üssü Pazarca herhalde bir 2000-2500 kilometre kadar uzaktayız, Donbass'tayız.
Evet. Evet.
Coğrafyanın, mesafelerin acıyı hissetmek için hiç önemli olmadığını ben burada gördüm. Bunu da işte biliyorum Petrovic, 62 yaşındaki o demir ustası, doğalgaz bu kaynaklarını yapan demir ustası Gökhan, biz çok acı çektik ama siz şimdi bizden en az bizim kadar belki, yani acının tarifi de olmaz, ölçüsü de olmaz.
Daha çok.
En az bizim kadar acı çekiyorsunuz. Biz bu acılara alıştık. Siz alışmayın. Alışmamanız için, depreme dayanıklı ev yapmanız için, fay hatlarına ikamet kurmamanız için özünde bunları söyledi. O beton yığınlarından çıkan demir parçalarıyla, enkazdan çıkan hurdalarla size bir demir heykel yapayım dedi. Bunu pratiğe dökebilir miyiz tartışılır. Buraya Antep'ten, Adıyaman'dan buraya o kadar demir parçası gelir mi bilemem. Uygulanabilir bir şey mi bilemem. Çok zor. Ama bakın duygu yükü bu.
Evet.
İçselleştirmek bu. Burada bir Rus, Donetsk'li bir Rus abimiz Türkiye'de olan bu doğal afete, ki doğal afet o boyutunu arttıran insan hataları oldu, duyarlılık göstermesi beni fazlasıyla hem mutlu etti, hem gururlandırdı, hem de çuvaldızı başkasına batırmamı sağladı.
Türkiye'de olan bir...
İğneyi kendime batırmamı sağladı.
Peki Gökhan abi, son sorum, fazla da lafı uzatmak istemiyorum. Arkadaşlar haberlerini Milliyet Gazetesi'nden takip etsinler. Türk basınına, evet, Deniz Kartalı'na da takip edin arkadaşlar.
Ve Deniz Kartalı'ndan.
Özellikle denizi sevenler mutlaka takip etsin. Çok güzel özel bir site. Türk basınındaki arkadaşlarına veyahut da insanlara ne tavsiye etmek istersin?
Buraya gelmenin çok zor olmadığını gördüm. Yani Donbass bölgesine gelmenin yasal hükümleri yerine getirdikten sonra mümkün olduğunu gördüm. Bunun yollarını sen anlatırsın, ben haddimi aşmayayım. Buraya gelerek insanların neler yaşadığını kendi mecralarında, tabii ki kendi çalıştıkları yerlerde anlatmalarının bir gazeteci, haberci duyarlılığı ve gerekliliği olduğuna inanıyorum. Ben dünyanın pek çok ülkesinde bulundum. Suriye'de de bulundum. Savaşın ilk günlerinde burada değildim ama gerçekten burada savaş ortamına yakın Olaylar yaşadık. Seninle birlikte.
Evet.
Bunun da yaşanması gerektiğine inanıyorum. Hiçbirinden de şikayetçi değilim. Otellerde su olmaması, gıda sorununun olması hiç önemli değil. Burada verilen mücadele daha önemli. Habercilerin buraya gelmesinde ben hiçbir sorun görmüyorum. Gerekli izinler alındıktan sonra gelinebilir.
Gökhan abi çok teşekkür ederim. Var mı eklemek isteyeceğim bir şey?
Büyük Beşiktaş taraftarı her yerde.
Doğru.
Ben bir Beşiktaş taraftarı ve çarşı mensubu olarak çarşı denilen o muhteşem organizasyonun büyüklüğünü bir kez daha vurgulamak için burada bir Beşiktaş atkısı açacağım. Maraş merkezli depremde ellerinden geleni yapan 150 kişilik çarşı grubuna te buralardan da selam olsun. Tüm Beşiktaşlılara, kartal yüreklere selam olsun. Müsaadenle ben Lenin'in önünde bir Beşiktaş atkısı açayım.
Ne demek, kaç defa
Sana da bir tane Beşiktaş atkı hediyem olsun.
ben Beşiktaşlıyım. Seve seve kabul ederim.
Zaten
Bütün Beşiktaşlara selam olsun buradan.
olsun.
Buyur abi, bekliyoruz.
Ben atkımı açmak için gidiyorum oraya.
Lay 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 lay. Ol Beşiktaş. Lay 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 lay. Ol Beşiktaş.